Kadayıfım hazır arkadaşlar, pişti. Şerbetim de hazır. Şerbetini vermeye geldi sıra canlarım. Böyle yerleştireyim. Güzel yerleştireyim de dökülmesin. Afiyet olsun yiyenlere, çok güzel olmuş gerçekten. Acayip güzel oldu. Bayağı şerbeti de bol oldu. Biraz daha var, onu da getireyim. Dökeyim. Böyle işte arkadaşlar. Kesmeyi unutmuşum. Artık biraz içini çekince keseceğim. Kare kare. Biraz daha getireyim ben, şerbetim var. Bol şerbetli olsun. Afiyet olsun. Sizlere de iyi akşamlar arkadaşlar.